Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Sizler için kısa kısa da olsa Gizemli Evler videosundaki çekim yaptığım yerleri görselliğini en yakın olan yerlerini sizlere sunacağım. Sizler de daha uzun videolarını izlersiniz inşallah. Burası bir kiliseymiş arkadaşlar. Bakın önünde açılma olmuş. Kaya mezarlar mevcut. Buradan kısa kısa da olsa sizlere videolar çektim. Uzun uzun videolar da çektim. Burada yaklaşık 20'nin üzerinde kaya mezar var. Dışında da var. Bulunduğum alan o kadar nüfusu barındırıyormuş ki burada süslü ev deriz biz buraya. Burada da içerikli videolarım var. Mahzen bölümüne kadar. Ya gördüğünüz alanların komple videosunu bölüm bölüm attım ama kaçıncı bölüm bilmiyorum. Bugün de size sadece kısa bir kaya mezarlarla şuradaki evin ibadethanesi olan şapelin videosunu çekip yol kat edeceğim. Artık buraların uzun uzun videoları olduğu için çoğu kaçırıyor böyle gizemli noktaları. Sizlere sunmak istedim. Çünkü şuradaki kilisede de aynı görselliği veren, bakın kaya mezarlar ve papazın ibadet ettiği nokta hiç bozulmamış bir şekilde günümüze gelmiş. Freksler dökülmüş. Böyle oturduğu zaman buraya sağlı sollu böyle oturaklar varmış. Yanındaki kişiler o kadar güzel ibadetini ve akustiğinin, sesin ne kadar değiştiğini farkında mısınız arkadaşlar? İhlaslı bir şekilde Cenab-ı Hakk'ı zikrediyorlarmış. Burada da geçmeli birbirine bağlı böyle büyük büyük odalı yaşam alanları ve detaylı çektiğim mahzen bölümleri burada birbirine geçmeli, bitmez tükenmez yeraltı şehri gibi arkadaşlar Güzelyurt'un her yeri. Sizler de detaylı gezerseniz böyle hiç kimse size ne yapıyorsunuz demez buralarda. Çünkü turizme açık. Bizim yerel halkımız turist ve misafirperverliğini en güzel şekilde sizlere yardımcı da olurlar. Burası afat bölgesi olduğu için komple boşaltıldı. Yeni mahalle deriz. Yeni mahalleye yeni evler yapıldı. Ve basamaklardan çıkılırmış. Evin damına buradan bu şekilde Üzerinde de yaşam alanları böyle çok güzel mimarisi olan süslü evin daha önceki videom var. Bakmak isterseniz. Şimdi buradaki gözler görünen pencereli yerler, kapılar detaylı gezildi. Her biri de ayrı ayrı böyle kare kare sizlere sundum. Sizler de eğer destek olursa Kapadokya Harika TV'ye yorum yapar, videolarımı paylaşırsanız sizlerden çok memnun olurum. Burası Ortodoks mezhebinin, yani Kapadokya'nın en büyük yaşam alanlarının olduğu Güzelyurt Gelveri, eski ismiyle de Kalvari, Yunanların deyimiyle böyle Vezirhaneyi de sizlere daha önceden çektim. Çocuklar da gezdirdim bugün. Çok neşeliler. Ama biraz sıkıldılar herhalde. Sizlere Vezirhanenin içinden de az bir görsellik verip videomu normalde çekim yaptım. Bakın arkadaşlar, şimdi Vezirhane çok büyük. Burada şurada o otun ismi gene aklıma gelmiyor da döneceği yeri, hayvanların döneceği yer buradaymış. Bu taşı döndürüyorlarmış. Dik duruyormuş bu taş şurada. O otu ezip burada da şu ağaç yatımına duruyormuş. Demirci kasabasında abinin anlattığına göre oradan çıkan, ottan çıkan yağı kullanıyorlarmış. Bakın burada da gizemli noktalar mevcut. Görsellik vereyim. Aman düşmesin Elif. <laughs> Buri Buse ile Elif bugün bu vezirhaneyi gezince çok memnun kaldılar. Eskinin fabrikası işte burası kızım. <laughs> Evet. Ya çok büyük. Karşıda kızım şuradan bak bak bak. Saklambaç oynuyor bak. Ha o delikten bak ablaya. Şuradan bak. Şuradan bak şuradan. Şuradan bak. Bak şuradan bak. <laughs>
Arkadaşlar şuradan dumanlar çıkıyor.
Nereden? Duman değil o, buhar. Islak ya orası. <laughs> Ablasıyla hadi C oynuyorlar. <laughs>
Bursiş. Bursiş.
<laughs> Aman yavaş, burası tehlikeli bölge. Tut kızım sen bunu. Heh. Hadi. Hadi bakalım. Buradan çıkalım. Evet. Kat kat arkadaşlar bakın. Bu burada öbür videolarımda bu yeraltı şehri gibi olan noktayı da sizlere çektim. Burada odalar var. Birbirine geçmeli yaşam alanları var. Yani aslında Güzelyurt tamamen bir yeraltı şehri. Bitmez tükenmez alanlar mevcut. Böyle eskinin fabrikasından artık burada da daha önce de nasıl yapıldığını size bahsedeyim. Şu taşı görüyorsunuz değil mi? Burası kayaymış. Bakın üzerinde de kemer mevcut. Bu kemerler daha önce burası komple saymış. Bu sayı sağından solundan çivi çakıyorlar. Çaktıktan sonra o çiviyi, bu taşı bu şekile getiriyorlar. Bu şekile gelince bitmiyor. Taraklanıp böyle düzgün taş haline hangi yerde kullanılacaksa o şekle getirip evi yapıyorlarmış. Yani hem sayı hem kazıyorlar içinde hem de üstüne kemer yapıyorlarmış. Bakın bir taşta iki kuş deriz biz ona. Çünkü o öyle bir şey ki yani taşı işçiliği buraya o kadar güzel bir mimari oluşturmuşlar ki.
Ağlıyor bu, durmuyor.
Evet, hadi gidiyoruz artık. Buradan da çıkalım. Ama yarım kalmış işçilik. Artık tadilat yapılır da daha sonra bura kazılır mı? Görsellik verilir mi? Bilmiyorum. Bu da Bezirhane'nin üst kısmı. Burası bitmiyor. Bir üst kısmı daha var. O da bitmiyor. Üst katı da var. Üç katlı <laughs> burası.
Şuraya çıkar.
Çıkabilirsin orada. Öbür taraftan şuradan geçiş var. Geç hadi oradan da buraya gel hadi. Geçebilir miyim? Hadi ben sana ışık tutuyorum. Al vereyim sana. Elif Hanım ya ıslak ama ayaklarını kaymaz. Şuradan çıkış var. Bak basamaklardan çık.
Çıkıyorum çıkıyorum. Sen orada bekle beni.
Hadi bakalım. Ben hadi oraya geçiyorum. Buse ablan şimdi şuradan çıkacak bak. Bak bak. Baba.
Bana bakın.
Bak. Aha. Bak yukarıya bak. <laughs> Gel buradan da bakalım. Oyun parkı gibi değil mi? <laughs> Ay geldiğin yerden ineceğim.
Nasıl ineceğim buradan?
Burası yüksek. Tehlikeli. Hadi sen çekeyim giderken.
Önüme çıkın.
Evet çıkalım hadi gel. Ablanı bakalım. Hadi.
O burayı. <laughs> Evet, buraya oyun parkı gibi. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünümüzde bu şekilde geziyle bitirdik. Hem çocuklar hem de kendim daha önceki çektiğim videolardan sizlere anlar anlattım. Hadi eve dönüş yapalım artık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. El sallayın bakayım Buse. El salla ablası. Buse sen de salla. El salla yavrum da bitireyim videoyu. Oho, Buse şu an meşgul.